Liberal Düşünce Topluluğu üyeleri Hürriyet Onur Ödül töreninde buluştu. Açılış konuşmasını Genel Koordinatör Özlem Çağlar Yılmaz yaptı. Liberal Düşünce Topluluğu'nun faaliyetlerini anlattı. Yeni anayasadan beklentilerini açıkladı.
Umarız ki yeni hazırlıkları, yeni anayasa hazırlıkları mümkün olduğu kadar Türkiye'de e, özgürlükleri genişletmek yönünde e, ilerler.
Sıra yirminci yıl konuşmasına geldi. Liberal Düşünce Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Bircan Şahin kürsüdeydi. Topluluğun olaylara bakış açısı dile getirildi.
Binlerce öğrenci Liberal Düşünce Topluluğu'nun gerçekleştirdiği seminerlerde fikirlerini çarpıştırdı. Özellikle yirmi sekiz Şubat sürecinde Liberal Düşünce Topluluğu çevresi çok dik bir duruş sergiledi, ilkeli bir duruş sergiledi ve ülkemizde hakları yenen, mağdur olan insanların haklarını ilkeli bir şekilde savundu.
Profesör Doktor Mustafa Erdoğan Hürriyet Onur Ödülünü Liberal Düşünce Topluluğu kurucularından Kazım Berzeg'in elinden aldı.
Özgürlük davasının bir neferi gibi çalıştım. Dolayısıyla bana tabii özgürlükçülerin ödül vermesi şüphesiz hem uygun bu benim kariyerime hem de beni onurlandırıcı bir durum.
Program konuklara ödül verilmesiyle sona erdi.